Çok kıymetli Süper Güç takipçileri, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Yunan'ı kudurtacak karar geldi. Türkiye yeni Navtex ilan etti. Doğu Akdeniz'de Türkiye yeni bir Navtex ilan etti. Buna göre Yavuz sondaj gemisi Kıbrıs'ın güneyinde petrol ve doğalgaz arayacak. Türk Deniz Kuvvetleri Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı'nın internet sayfasından yapılan Navtex duyurusunda Kıbrıs Adası'nın güneybatısında 18 Ağustos 16 Eylül tarihleri arasında sondaj çalışmaları yapılacağı ilan edildi. Petrol ve doğalgaz arama çalışmalarının Yavuz sondaj gemisi tarafından yapılacağı belirtilirken Osman Bey, Ertuğrul Bey ve Orhan Bey gemileri de destek için sahada bulunacak. Sondaj faaliyetinin bir ay sürecek, 16 Eylül tarihinde sona erecek. Çalışma sahasına girmeyin dediler. Türkiye tarafından yayınlanan Navtex duyurusunda çalışma sahasına girilmemesi şiddetle tavsiye olunur notu düşürüldü. Yunanistan'a cevap verilmişti. Navtex'te Oruç Reis sismik araştırma gemisi Girit'in doğusunda araştırmalarda bulunmuş. Bu sırada Oruç Reis'i engellemeye çalışan Yunan fırkateyni Türk fırkateyninden ağır bir yara almıştı.